Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bugün Red Ball oynuyoruz.
Hadi başlayalım bakalım oğlum.
Birinci bölümden.
Evet, birinci bölümden tabii ki. Görelim bakalım nasıl oynayabiliyor muyuz, becerebiliyor muyuz, değil mi oğlum?
Yanımızda arkadaş var. Kare bizim düşmanımız sanırım.
Evet, bu kareler düşmanımız mı bizim?
Şimdi, evet sanırım pek çok biraz hatırlıyorum yani.
İyi, hadi bakalım.
Bosslar falan çok zor.
Kendine güveniyor musun bu konuda?
Güveniyorum.
Hadi bakalım. Vay, bir yıldızı kaptın. Hoppa, aferin.
Oo.
Oo, çok güzel. Evet. Aferin sana. Güzel oynuyorsun.
Baba işte hop söyle. Oo, çok iyiydi.
Buradan şimdi karşıya atlayacağız. Evet. Ah, olmadı. Bir daha deneyelim değil mi oğlum? Evet. Çok güzel. Sonra aman sıkışıyor. Sıkıştı.
Ve patladı.
Çok güzel. Sonra burasını şimdi ne yaptım? Böyle rampa mı oldu sana? Evet. İyi, hadi bakalım.
Oo.
<laughs> Hadi bakalım, devam.
Yüzücüyü açarsak o zaman denizde olabileceğiz baba.
Evet. Hop. Hadi bakalım. Aferin.
Baba işte bu en zor kısım.
Öyle mi? Ne yapmamız gerekiyor oğlum?
Bu tası ileriye itmeliyiz ama ileriye itmeyeceğiz.
Al sen ilk önce bir üstünden atla, bu yıldızı al bakayım. Ha. Tamam. Şimdi çık geriye. O taş geriye gelecek zaten. Kaç. Kaç. Ha. İt şimdi. Ha, zaten kendisi geldi. Tamam, güzel.
Baba güzel hareket yaptım az önce.
Aferin benim oğluma. Evet.
Ama dur bir dakika.
Aa! Hadi. Evet. O yıldızı alacak mıyız? Kalsın istersen.
O yıldızı alacağız.
Alamıyorsan zorlamaya gerek yok bence. Alacaksın mı? Olmadı. Olsun.
Baba istersen sen dene.
Ben mi deneyeyim? Dur bakayım, bir de ben deneyeyim bakayım.
Senin parmakların biraz büyük baba.
Sana göre biraz büyük de ben niye?
Baba çünkü bak ben yapmazdım baba.
Dur bir saniye. Tamam hadi yap bakalım ben. Niye böyle zıplamıyor?
Ay.
Allah Allah. Ben zıplatamadım onu.
Baba bak.
Evet.
İsmail.
Aferin. Oldu. Yani aslında yıldızların hepsini almamıza gerek yok bence ya.
Aa. Ha. Evet.
Alamıyorsak alamayalım yani. O kadar da zorlamaya gerek yok bence. Burada önemli olan levelleri görelim. Bakalım levellerde nelerle karşılaşıyoruz, değil mi? Oo, güzel.
Oo, şimdi.
Sen iteceksin tabii ki.
Böyle bir testime baslıyorum. Tamam, buradan zıplayabiliyoruz.
Tamam, bu kadarmış. Aferin.
Aha.
Evet.
Baba zor bölüme geldik.
Gitti.
Baba zor bölüme geldiğimiz için ben ata atladım.
İyi hadi bakalım.
Ya işte ayarlaman lazım.
Ana! Ne diyor bu böyle oğlum ya?
Hayır diyor.
Vada diyor sanki.
Hayır diyor.
Banka reklamında var ya böyle vada yapıyorlar yani, onun gibi çıkıyor sesi. Vada.
Oha. Ya. Benim gibi bir reis yok.
Ay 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 ay, neler oluyor burada? Oğlum üstüne bir sürü şey düştü dedim, herhalde gitti. Benim oğlum herhalde.
Aha. Aha.
Ha. Çok güzel. Evet. Paniğe gerek yok. Biz de, aferin. Tamam.
Öyle.
Çok güzel. Ana vada bir şeyler diyor ama ben de tam anlayamıyorum.
Baba sen böyle geçmediğin için ben de öyle geçtim.
İyi tamam hadi bak. Bir şekilde geçsin benim oğlum bakalım. Nasıl yapıyor?
Oo, o da
Evet. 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 Aha. Aha. Şu an çok şaşırmış durumdayım. Ay. Yani en kritik yerde bir şey olmadı oğlum. Gittin burada gittin ha. Olsun. Hayır. Biraz daha bekleyecektim bence. O arabanın üstünde dur. Kendi kendine gitsin o araba. Sadece biraz daha ilerlesin. Heh, tamam.
biraz da ilerlemesine gerek yok mu?
Tabii biraz daha ilerlesin. Ondan sonra olacaktı zaten. Evet. Aa, bu ne böyle ya? Boynuzu var bunun.
Bu boss değil baba ama.
Ay. Ay.
Boğa bu.
Boğa mı?
Evet, boğayla <laughs> saldırılar.
Eyvah. Evet, boğanın boynuzları gitti derken Ömer bir hakkın kaldı biliyorsun değil mi? Bir kalpçiğimiz kaldı. Bir kalbimiz kaldı. O da gitti. Hop. Bir kere.
Altıncı.
Gelsin.
Gerçek tipi böyleydi aslında. Çok kötü tip değil mi?
Gelsin.
Gitti. Hadi bakalım oğlum asansöre binsin.
Dünyayı kare yapamazlar. Baba asansörü kaçırdım.
Bekleyeceğiz, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Oh.
Altında durma. Evet, atla. Evet, bekle. Bekle, bekle, bekle. Çıksın en yukarıya kadar. Ha, yıldız peşindesin sen. Ben de dedim niye böyle yaptı? Şaşırdım bir anda.
Aslında çok fazla zıplayabilsek uzaya uçardık.
Evet, devam ediyorsun. Bence sonuna kadar. Evet. Evet.
Arabayı ittirdim arkadan.
Çok iyi.
Şöyle hop.
Çok iyi.
Bağda hemen çabuk yenildi. Ay.
Buradan atlayabiliyor musun normalde diyorsun yani. Buradan atlanır mı oraya sence?
Baba senin taktiğini kullanacağım.
Arka tarafa geçebilir misin?
Evet.
Kutunun arka tarafına geç kutunun. Kutunun arka tarafı.
O zaman üstüne zıplamak zorundayım.
Evet biliyorum. Biraz zor olduğunu da biliyorum. Ama kutunun arka tarafına geçebilirsen. Ay.
Heh, puanı aldım.
Evet dur. Ay ay. Bak yine yıldızın peşine düştün. O yıldızın yavaş. Evet itir itir itir. Evet işte bu kadar. Aferin oğluma. Evet. Geçti benim oğlum, tebrikler.
Aha, bu en, en, en zor kısmı.
Ay boğa geldi. Yine bu boğa geldi ya. Bu boğa bizi bırakmayacak herhalde.
Baba sanırım ben böyle bunu da içmekle uğraşacağım. O yüzden
Hem de çok kızmış bu boğa. He.
ikinci bağ geldi.
Ay.
Ay.
Kızma boğa abi. Niye kızıyorsun ya? Sadece buradan geçecektik.
Heh, bu bölümü geçebilirim.
Evet.
Ama geçemiyorum.
Emin misin? Bence azıcık şey yapacaksın. Heh, orada duracaksın. Bu tarafta biraz duracaksın. Heh, eğim olunca aynen. Aferin. Aferin. Aferin benim oğlum.
Ben anlarım hemen çabuk.
Hoppa.
Aa, bağlanmış. Aa, <laughs>
Köprü yaptım burada, gördün mü? Bunu ne yapacaksın peki?
şimdi onu geriye çekeceğim ve o rampadan oraya dileceğim.
Öyle mi?
Evet. Çok zor bir şey.
Ha, atlamak için anladım.
Değil mi baba? Zordu ama.
Evet, değişik yapmışlar ya. Ay. Ne oldu böyle?
Boğuldum. Ama işte iki kere zıplama olsaydı ben çok kolay her şeyi yapardım değil mi baba?
Ay. Evet. Evet oğlum.
O puan orada kalsın, bir şey olmaz.
Burası aslında kolaymış değil mi Ömer?
Evet, o kadar da zor değilmiş yani.
Evet. Hop.
Köprü indi.
Ama boğa ile bir kere çarpıştınız sanırım ama çarpışmak da iyi oldu.
Boğa geldi.
Hızını alamadı boğa. Gördün değil mi? Sen ona sert çarptın ya.
Böyle çekiç vursun.
Uçurumdan aşağıya gitti.
Ama baba çekiç.
Burası nasıl bir yer ya?
Çekiç bize vuruyor.
Öyle mi? Ay çok güzel sıyrıldın ama maalesef.
Aa. Ha, çekiç buraya gelince onu burada durduracağız.
Ha, anladım. Çekiç abi. Ay.
Çekiç abi.
Çekiç abi. Biz geçelim. Müsaadenle bir geçelim şuradan ufak ufak.
Baba şurada duruyorum.
Geçebilir miyiz? Ay.
O işte.
Üstünden geç. Ha, hayır.
Ama böyle olmalı.
Öyle mi olmalı?
Evet, neden? Çünkü hatırladığım kadarıyla böyle yapmışsın.
İyi hadi bakalım. Evet.
Hop! Böyle.
Aferin sana ya. Hakikaten öyleymiş ha.
Gördün mü?
Evet.
Nasıl yapılacağını görmelisin işte. Öyle abinden görmeli.
Özür dilerim Ömer abi ya. Ben bilmiyordum. Bu sandığı böyle buraya çeksek. Bu sandıktan böyle atlayamıyoruz mu yani?
Öyle mi yaptın? Baba bak.
Böyle atlayamayız mı yani? Onu diyorum.
Atlayabiliriz bence. Hop!
Ha?
Değil oldu. Denediysek oldu.
Şimdi atla bu tarafa.
Neyse. Hop! Söyle.
Aferin. Böyle devam edeceğiz. Öyle yok.
Hile mile yok mu?
Evet, devam ediyoruz. Sen burada ne yapacaksın?
Su kutunun üstüne zıpladıktan sonra su köprüyü açtın.
Evet. Ondan sonra bunu aldık.
Ondan sonrasını oraya getirdin. Aslında el var mı yok mu?
Evet. Ondan sonra
Sonra da buradaki kareyi yok ediyordun.
burada da bir şey vardı değil mi? Şurada. Evet. Geliyor mu?
Baba. Yok et. Ha, söyle bir ya.
Ondan sonra sandığı buraya taşıyoruz.
Tasladık zaten ya. Aa baba orada altın bırakma. Altın bırakmadın değil mi?
Ya kalsın altınlar onların olsun ya. Sen
Baba. Kaç saattir şurada uğraşıyoruz.
evet haklısın.
Zıplaya zıplaya. Bir tane. Öyle senin gibi. Aynı benim gibi yapmalısın baba.
Yok bu öyle bir şey ki
Yapamayacağız. O yüzden bu bölümü geçmeliyiz baba, değil mi?
Gerçekten bunu zorlu yapmışlar oğlum. Şimdi abartmıyorum ama sen bölüm geçtin mi buradan?
Baba.
Evet. 9. seviyeye geldik. Artık idare ediyoruz. 9. seviyeden başladık. Devam ediyoruz.
Oha, birazım suya girince boğulmadım.
Evet.
Oh.
Eyvah.
Düştük.
Mecbur düşmen gerekiyor değil mi?
Mecburdum.
Ay. Ömer abi. Sen oradan durmadan geçmen lazım. Zıpla. Evet.
Oh, sonunda geçtik. Ah.
Evet. Bekle orada.
Ama orada puan var.
Ya puanı ne yapacaksın oğlum? Evet.
Neden zıplayamıyorum?
10. seviyeden devam ediyoruz. Ömer.
Süper sepetine düşmeyeyim.
Evet, yıldızı alma bence. Çünkü yıldızı almaya çalışırken büyük ihtimalle işte böyle olacak. Devam ediyoruz. Olmaz öyle.
Öyle mi
O sandığı oraya bırakacaksın.
Sandık değil baba, kutu kutu.
Kutu, evet, kutunun üstünde duracaksın. Haydi.
Ama zıplaya zıplaya.
Zıplayacaksın. Devrilmeye başlarken. Evet, öyle de değil Ömer. 10. seviyeden devam ediyoruz. Bakalım.
Görürsün kareiste böyle gününü.
Evet. Evet oğlum. Bekle. Ay.
Sabırsızım.
Az beklemen gerekiyor. Bekle. Bekle. Dengeyi sağlamak zor biliyorum oğlum. Yani gerçekten zor yapmışlar.
Dengeyi biraz sağlamak zor değil mi?
Hı-hı.
Zor yapmışlar biraz da.
Evet.
Ay, yanlışlıkla oldu.
Ay.
Rampa geriye gidiyor değil mi? O zaman düşüyoruz.
Evet.
Biz neden kare değiliz? Neyiz? Yuvarlağız. Yuvarlaklar öyle döner. Biz de dönüyoruz. O yüzden düşüyoruz.
10. seviye. 10. seviye Ömer'i biraz zorladı. Ver bakayım biraz ben deneyeyim. Evet. 10. seviyeden devam ediyoruz.
Baba bana ver. Bana. Bir de ben deneyeyim.
Bak, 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 bak.
Ama baba o puanı alamadın. Kabul etmiyorum.
Ha. Puanı alamadık ama geçtik.
İşte görürsün böyle gününü baba. İşte böyle.
Biraz sabırlı olmamız gerekiyor değil mi? Bekle. Evet, bekle oğlum. Hayır. Aa, evet, evet, evet. Hadi. Hadi. Aa. Ömer. Gerçekten kendimi şöyle bir kere sıktım oğlum. Ay, ay. Sen bak bu yıldızlardan çok kendini mahvediyorsun yıldız toplayayım derken. Ömer bu sana. İlla o yıldızı alacak. Ama alamıyorsun işte bak.
Demek ki onunla uğraşmayacağız.
Uğraşmayacaksın tabii ki. Ama onu da aldın galiba.
İşte böyle görürsün baba işte gününü.
He. Hakikaten ya. Ay. Tost gibi yaptın onu ya.
Sen onun yerinde olmak ister miydin?
Evet, devam ediyoruz. Çok güzel oğlum.
Şöyle hop.
Aferin.
Şimdi nereye? Gene mi bu araba?
Ya bu araba işleri gerçekten bizi biraz zorluyor değil mi oğlum?
Gene mi? Aslında asa olduğu için güzel. Neden? Çünkü asa dizeceğim. Bak. Yetişiyor değil mi?
Evet.
O zaman hesaplama göre bu buraya gelecek ve biz onu öyle oraya dizeceğiz ve ondan sonra o öyle dizerken oraya zıplayacağız.
O sırada atlayacaksın değil mi? Evet.
Ondan sonra o panda alınacak ve oraya atlayabileceğiz.
Hadi bakalım. Dene bakalım. İyi, hadi bakalım. Başlayalım.
Baba sen yap. Sen yapabilirsin.
Hesaplamaları Ömer yaptı ama
Başarılı mı çıkacak, başarısız mı? Baba o kadar geriye de demedim.
işte buydu oğlum.
Ama puanı alma yani.
Yani yıldızı alamadık ama olsun.
Puanı.
Yıldızı alamasak da en azından leveli geçtik değil mi oğlum?
Aha bu en zoru. Zıpla. Allah'ım Allah'ım.
Ay.
O kapandığı zaman arkadası kapanıyor.
Evet, atlayacağız.
Baba bana ver.
Bekliyoruz. Geldik. Ay ay. Ay ne oldu ya? Çok değişik bir şey oldu ya.
Suyun üstüne çıktık. Ama öyle bu oldu.
Bir daldık bir çıktık.
<laughs> Ömer, nereye atlıyorsun oğlum? Direkt suya atlıyorsun ya. Bu sıcakta serinlemek istedin herhalde.
<laughs>
Ay. Dur ben deneyeyim.
Oh, Red Ball'un yerinde olmak ister miydin he?
Bir kere de ben deneyeyim hadi. Sıra bende. Sıra babada. Hadi bakalım. Buraya bakarak yapayım ben biraz.
Başarısızlığını görüyorum baba. Aferin sana başarısızlığından dolayı.
Evet.
Başarılı. Ben öyle de içerim.
Ha, geldi.
Baba o zaman kafamı karıştırma. Şimdi orada kaldı. Neyse o puanla almadan geçelim.
Çok güzel oğlum.
İmkansızı başarırım. Baba böyle bir asansör görmedim hayatımda. Sen görmedin.
Ha, onu kendin mi ilerleteceksin?
Evet. Oy! Boss geldi be. Ay. Ay. Böyle boss'u yenelim de. Bye bye boss.
Ha, hadi bakalım. Aferin benim oğluma.
Oh. Sonunda geçti.
Bak ne güzel geçiyor. Aferin. Ha, burada da Cumburlop.
Aa. Cuburlop.
Evet.
Söyle onu kaydıracağım da.
Hadi bakalım.
Afiye gibi.
Evet. Aferin. Bunun üstüne zıplayıp böyle kalabilir miyiz?
Kalabiliriz ama bu imkansız. Neden? Çünkü rampa var ve ayrıca biz de bir topuz.
Hadi gidelim hadi. <laughs> Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Ay! İşte böyle bir şey yapacağız yani, anladın mı?
Sanırım oraya üstüne çıkmalıyız.
Bak Ömer. Ömer. Evet.
Hah, şöyle bir...
Ay. Evet. Aferin oğlum.
Baba ben yaptım kontürü de. Ama yalnız böyle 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 yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Hadi yapalım bakalım. Hop. Yavaş yavaş olmadı.
Ama tahta neden düştü?
Şimdi ne yapalım?
Tasla ilgili sanırım. Tası öne iteceğiz ama nasıl?
Ne yapalım burada ya? Ya. Bunu böyle burada zıplasak Ömer.
İnsanın beyni karıştı. Ne?
Bu tahta böyle takla atar mı burada?
Takla atardı ama öyle takla atılır mı?
Hızlı ol baba. He? Hani böyle bahsediyordu?
Evet. Şimdi
İşte.
de taşı mı yuvarlayacağız oraya?
Evet.
Hadi bakalım taş kardeş.
İşte baba.
Hop.
Paskardeş'e güvendim ve
Seni gidi seni.
baba ben yaparım bunu. Ha sen yap. Ödüm koptu baba. Oh.
Aferin.
Boss. Yok artık. Gene problem ama.
Evet.
İşte canının hiç düşmemesi lazım baba.
Gerçekten de kolay değil burası, ben sana söyleyeyim.
Yani boss kolay değil. Ben bile denedim olmadı. Yani bir gün
Bir kere vurduk.
ben bir gün denedim olmadı baba.
Geldik. Bir kere daha vurduk, kaçtık.
O yüzden sen yapamazsın.
İki.
İkinci vuruşta 3 canı bitiyor ama baba üçün o kadar can bitmesi kalıyor.
Bir kere daha vurduk. Üç. Ay. Bu şey yapıyor.
İşte. Baba bekle. Baba ölünce bile canın fulleniyor ama yalnız baba 3 canı kalıyor, 3 canının gitmesi.
Oo, iki tane oldu. Bir saniye bakalım.
Baba ne yaptın? Bak.
Atlayamıyoruz ki yani. Burada sorun bu.
Ben atlıyorum. Ben atlıyorum.
Orada kenarda dur bence. Evet.
Baba şimdi bak. Ne yapıyorum? Hacker'lığa başlıyor.
Ha, tamam, kenarda dur, bekle.
Öyle yapacaksın işte.
Evet, aynen. Gelsin üstüne. Bekle oğlum. Bir sadece zıplama düğmesine basacaksın azıcık. Ha, aynen. Bekle gelsin. Evet. Kaç öteki tarafa. Evet.
Adamın kafa karıştı.
Bunun gözleri ne zaman? Oy, aman aman. Ha, tamam. Bekle. Ömer hayır. Bak öyle yaptıkça kaybedersin. Sabırla bekle. Evet. Evet, güzel. Bir gitti. İki gitti. Güzel. Eyvah, altından geç. Ay.
Altından geçemedim.
O az önceki hareketi yapmayacak. Ciddi misin?
Yoruldu az önce. Oha, bir canım gitti.
Vur bir kere kaç. Ha, altından aferin.
Oha.
Geç, vur. Vur vur vur. Kaç. Kaç altından. Evet. Çok güzel oğlum.
Canımız bitmeden hop yaptık.
Hadi. Evet, bekle. Bir kere daha. Vur. Evet mi?
Evet, patladı.
Evet. Çok güzelsin. Aferin sana oğlum.
Yok.
Çok güzel bir oyun çıkar.
Aa! Ne bu?
Ney bu oğlum?
Bilmiyorum.
Vay. Oyunu beğendik mi? Evet, beğendik. Beğendik, beğendik. 5 yıldız göndeririz sonra. İkinci ormanın derinliklerine geçtik ve bugün oyunumuz burada sona eriyor. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, değil mi?
Hoşçakalın. Like atmayı ve bildirim tuşunu ve zil tuşunu
Like atmayı, evet. Bildirim tuşunu açmayı da unutmasınlar, değil mi oğlum?
ve kalp kalbin içindedir.
Evet, bunu da unutmayın.
Ve mutlu kalın.
Mutlu kalın.